Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Selamünaleyküm. Allah Azze ve Celle'nin sonsuz şefkatiyle, namütenahi merhametiyle, paha biçilmez sevgisiyle hayat bahşettiği kıymetli dinleyenlerim ve izleyenlerim. Ancak bir varlık bir ötekine gücü nispetinde muadili olmayan bir hediye bahşeder. Öyle bir hediye olur ki onu ondan başka hiçbir kimse verememelidir. Verilen hediyenin paha biçilmez oluşu, hediye verenin hediye verilene göstermiş olduğu ilgisinin, alakasının seviyesini kısmen gösterir. Bu hediyelerin paha biçilmez fırsatların, nimetlerin başında can, hayat gelir. Bunu da kimse kimseye bağışlayamaz. Tek bir zat müstesna. O da Allah Subhanahu ve Teala'dır. Kullarını o kadar çok sevmektedir ki, ayetlerin ifadesiyle kendi ruhundan, nurundan pırıltılar ikram ederek aşılanmış bir çamurdan, bir balçıktan oluşan Adem'e ve onun üzerinden sular ile hayat bulmuş olan nesline ve ailesine paha biçilmez bir hediye olarak canı ikram etmiştir. İnsan dünyaya geldiğinde önce duyu organlarıyla etrafındaki varlıkları işte bu sebeple algılamaya çalışır. Bu organlar insanı kuşatan maddi dünyaya açılan pencerelerdir. Bu sayede insan görür, işitir, dokunur, anlar. Allah Azze ve Celle ayette buyurur ya, siz hiçbir şey bilmezken, yani bir bebek halindeyken hiçbir şey bilmiyoruz değil mi? Siz hiçbir şey bilmezken Allah Azze ve Celle sizi annelerinizin karnından çıkardı. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler ve kalpler verdi. Sadece bu ayet, Kur'an-ı Kerim'deki altı bin iki yüz otuz altı ayetin muhteşem okyanusunun harikulade derinliğinde inci ve mercan bulmaya başlı başına yeterli bir ikram.
Zaten ayet kelime anlamı olarak işaret anlamına gelir. altı bin iki yüz otuz altı ayetten bahsettiğimizde altı bin iki yüz otuz altı tane işaretten bahsetmemiz gerekiyor. El-Vedud olan, yarattıklarını çok seven Allah Azze ve Celle onları kitapsız, peygambersiz ve levhasız, işaretsiz bırakmamıştır. Peygamberlerinin olmadığı zamanlarda peygamberlerinin varisleri olan salih, veli, alim zatların dilleri vasıtasıyla hikmeti ve hakikati hatırlattırmıştır. Annemizin karnında yeni geleceğimiz bir dünyadan habersizken bizi dünyaya getiren kudretin sahibi Allah Azze ve Celle, sonra kulaklar ile işitmemizi, çocuk doğduğu zaman önce seslere göre tepki verir. Sonra gözleri açılır bebekler ve sonra yürek ve kalp hakikate meyletmeye başlar. İnsanın ilk farkına vardığı, bilgi sahibi olduğu fiziki çevresi olur böylece. Ancak onun bilgisi bununla sınırlı kalmaz. Fiziksel olarak geliştikçe duygu ve akıl yetenekleri de olgunlaşır. Her geçen zaman kişinin soru dağarcığını, bilgi arzusunu daha çok derinleştirir. Zamanla zihinsel bir gelişim gösterir. İdrak edilen eşyadan hareketle başka varlık alanlarına geçer. Bazen bu kısmi bir adım gibi olur, bazen derin bir hamle olur. Hani meşhur ya, benim için küçük, insanlık için büyük bir adım esprisindeki gibi. Aslında maddeden manaya, geçmişten geleceğe, dünden şu ana yapılan her bir idrak dolu, idrak dolu bakış, insanı o paha biçilmez yolculukta farklı bir katmana taşır. Görülen dünyanın ötesinde de güç ve kudret sahibi bir varlığın olduğunu düşünmeye sevk eder. Böylece karşılaştığı her türlü materyal. İdrak nedir diye düşünecek olsak, bir şeyin aslını, doğrusunu anlama yeteneği ve akıl erdirme kudreti olarak yorumlayabiliriz. Yeryüzü, gökyüzü, denizler, nehirler, görünür görünmez sayısız canlı türüyle dolu. Dağlar, ovalar, çayırlar bin bir çeşit bitki, ağaç, çiçek türüyle süslenmiş. Hala daha belgesel kanallarındaki programlarda yeni keşfedilmiş bir hayvan türünü veyahut da bir bitki türünü gözlemlemekteyiz. Peki bütün bunların mayasındaki sanatkar kimdir? İnsan Bilim ile oluşmuş olan şeyin oluşum sürecini açıklamak yönünde büyük adımlar kat eder. Bilgisayar nasıl oluşmuştur? Bununla alakalı en küçük biriminden en geniş yapı taşına kadar işleyişi anlatır. Ama niçin nasıl olduğunu, var oluşunun sebep ve hikmetini bilim elinde bulunan maddeyle anlatamaz. Onu oraya getiren kudretin varlığını mutlaka taşıması gerekir. Hücre, madde, düğme, tuş ve şu şarj aletinden oluşan ekran çevresinde oluşmuş olan yapı kendi kendini oluşturamayacağına göre, çevreye baktığımdaki her bir gözlem, buzdolabından televizyona, bilgisayardan telefona, mikrofondan internete, lambadan aynaya, her birinin oluşum sürecini anlatmak, bilimsel olarak çeşitli bilim disiplinleri içerisinde bunların analizini yapıp yorum ortaya koymak, hipotezden teze, tezden bir fiziksel ya da bilimsel bir kanun aşamasına taşımak öngörülebilen gerçekliklerdir. Asıl olan bunların oluşumunu temin ve tesis eden markadır. İnsan kendisi üzerinde düşünür. Varlığı anlamaya çalışır. Şehvetin kulu olmadıysa, yaşamak için yemesi gerektiğini unutmayıp, yemek için yaşaması gerektiğini düşünen bir şehvani yaşam tarzına geçiş yapmadıysa, geçmişini merak eder. Geleceği hakkında hayal kurar. Hayatın anlamını böylece çözmeye çalışır. Zaten böyle bir yeteneği olan bir başka canlı da karşımıza çıkmıyor. Bir deniz kaplumbağası bu saatten sonra ben ninja kaplumbağa olacağım demez. Bir çayır ova tavşanı ben bundan sonra Bugs Bunny olacağım demez. Bir balta girmemiş ormanlardaki örümcek, ben gidip bir örümceğe olarak bir üniversite öğrencisine dokunayım da örümcek adam olsun demez. Hayal dünyasıyla süslemeye çalıştığımız nice sahte algıların hiçbiri insandan başka bir canlı için geçerli olmaz. Aslan kedi olmak istemez, köpek kuş olmak istemez, kuş bir aslan olmak istemez. Hangi amaç için yaratılmışlarsa ona boyun bükmüşler ve yaratılışlarında kendilerine kodlanan o ilhamsal Yasaya uygunluk çerçevesine ise, yani Allah'ın kainattaki hükümdarlığının, Allah'ın kainattaki iktidarının, Allah'ın kainattaki idareciliğinin içerisindeki kanunlarda her yarattığı varlık bir vatandaş olarak addedilirse, insandan başka her vatandaş, kuşu, börtüsü, böceği, nebatatı, hayvanatı hepsi kendisine biçilen rolde sınırları aşmamak kaydıyla yaşam sürer ve o denge içerisinde sancağını, bayrağını bir başka türdeşine verip ölür gider. İnsan müstesna. İnsan bu dünyaya gelişinin kendi isteğiyle olmadığını anlar. Objektif ve ön yargısız bakarsa bütün varlık alemine. Bunu anladığı zaman buradan ayrılması da kendi isteğine bağlı değildir, hakikatini idrak etmiş olur. Bilinmeyen bir zamanda, bilinmeyen bir yerde hayatı son bulacaktır. Bunu idrak ettiği zaman bilinmezliğin karmaşası, gayip olanın girdabı, psikolojik ve ruhsal buhranından çıkmanın yolunu arar. Çok sevdiği bu hayattan kopmak mecburiyetinde kalacağını anladığı zaman, bunun gibi daha birçok şeyin kendi iradesi dışında geliştiğini fark etmekten başka bir çaresi kalmaz. Bu sadece son için değil, baş için de geçerlidir. Mesela annesini, babasını kendi belirlememiştir. Cinsiyetini kendisi seçmemiştir, kendisine sorulmamıştır. Yüz rengi, saç rengi, saç şekli, göz rengi, teni gibi belki zaman içerisinde beğeneceği ya da beğenmeyeceği bazı yapısal özellikleri kendisi tarafından belirlenmemiştir. Öyleyse hayatına hükmeden bu muhteşem gücün bir sahibi olmalıdır. Peki bu kimdir? İnsan tabiattaki canlı cansız, küçük büyük, güzel çirkin bütün yaratıkları anlamaya çalışır. Yeryüzü, gökyüzü, denizler, nehirler, görünen, görünen ve görünmeyen sayısız canlı türüyle karşımızdadır. Dağlar, ovalar, çayırlar, bin bir çeşit bitki, ağaç, çiçek türüyle süslenmiştir.
Peki bütün bunların süsleyicisi, sanatkarı, imalatçısı kimdir? Dünyanın dört bir tarafına ırkları, renkleri, dilleri, görüntüleri farklı yüzlerce milleti dağıtan kuvvet kimdir? Daha da önemlisi, yüzleri, simaları, kişisel özellikleri birbirinin aynı olmayan milyarlarca insan her tarafı kuşatmışken, hiçbiri birbirine benzemezken, yaratılıştaki bu çeşitliliği takdir eden kimdir? Bütün bunların ardındaki eşsiz yaratıcı kudret kimdir diye fıtrat merak ettirir. İnsan dikkatli bir gözle çevresinde olup bitene baktığında tabiatın hiç de öyle hareketsiz olmadığını fark eder. İster hayvanlar, ister bitkiler aleminde olsun, harika oluşumların gerçekleştiğine şahit olur. Peki böceklerin örümceklere, kuşlardan balıklara, bu canlıların çalışma planlarını kim takdir eder? Gerçekleştirdikleri o mükemmel işleri, bu güçsüz varlıkların kendi başarısı olarak görmek, akli melekelere ne kadar uygun olur? Yoksa burada eşsiz ilim ve kudret sahibi bir varlık var da, o mu her şeyi idare etmektedir? İşte hayat kitabımız, varlık alemindeki anlamımızı bulmadaki yegane başvuru merceğimiz, okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim, En'am suresinde şöyle bir cevap önümüze sunuyor. Şüphesiz Allah taneyi ve çekirdeği yarıp filizlendirendir. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran O'dur. Sabahı aydınlatan, geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da vakit ölçüsü kılan O'dur. Karanın ve denizin karanlıklarında size yıldızlardan yararlanıp yol bulma imkanı veren O'dur. Sizi bir tek candan yaratan O'dur. Gökten su indiren O'dur. Kıymetli dinleyicilerim, yeryüzü adeta eserlerin inkişaf etmiş olduğu bir müzayede salonu gibidir.
Yeryüzü canlıları bağrına basmakta, onların her çeşit ihtiyaçlarını karşılamakta, kendi kendini yenileyen muhteşem bir geri dönüşümü karşımıza koymakta. Pandemide hatırlayın. İnsanlar birkaç ay evlerine gelince düzelmez denilen birçok tabiat olayının kendi içsel yapısı içerisinde Allah-u Teala'nın takdir ettiği muhteşem bir yenilenme içerisinde kendini yenilediğini, havaların değiştiğini, yani düzeldiğini, denizlerin ve karaların bir nevi silkelenip toparlandığını görmedik mi? Yeryüzü adeta insanın önüne konulan mükemmel bir sofra. İnsan da bu sofrada ağırlanan değerli bir misafir gibi değil mi? Her çeşit besin bu sofrada mevcut. Gerekli olan her şey burada insan için hazırlanmış. İnsan bütün bu nimetleri düşününce Allah'ın kendisi için yaptığı şu hatırlatmaları görmezden gelemeyecektir. Fatır suresine misafir olalım arzu buyurursanız. Ey insanlar! Yani siz, yani ben. Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetlerini hatırlayın. Allah'tan başka size gökten ve yerden rızık verecek bir yaratıcı var mıdır? İnkar, peygamberlerin din adına tebliğ ettiği konularda onu onaylamamak çabası anlamına geliyor. Allahu Teala insanı iman veya inkar konusunda sonsuz bir özgürlük içerisinde bırakmış. Bu aynı zamanda onun bu dünyadaki sınavı kılınmış. Yani iman etmekte de inkar etmekte de özgürsün. Yaratılışındaki temiz fıtrat seni imana götürürken, şehvetin ve kibrin seni inkara sürüklerse bunda özgürsün. Ama bil ki bu dünya hayatı bir imtihan olarak yaratılmış bir sahnedir, bir platformdur, bir stüdyodur. Sen de bu stüdyonun içerisindesin. Milyonlarca, milyarlarca, geçmişi sayarsak trilyonlarca insanın gelip geçmiş olduğu bu dünya hayatında ben seni seçtim, seni özene bözene yarattım. Sen benim için çok kıymetlisin kulum. O yüzden seni sana özel yarattım. Çevrende milyarlarca insan olabilir ama sen bu hayatın içerisinde kendi hayatının başrolündesin. İradenle her şeyi seçebilecek özgürlüğü ve donanımı sana verdim. İman veya inkarın neticesi de film bittiği zaman hesapla beraber başlayacak diyor. Yaşadığın zaman içerisinde özgürsün. Sınırsız bir özgürlüğün var iradende. Hesap vaktinde ise o özgürlüğün, sınırsızlığın hesabını vereceksin.
Allah aynı zamanda onun bu dünyadaki sınavını böyle takdir ediyor. Her ne kadar iradede bir özgürlük vermiş olsa da inkarına rızası yok çünkü sonsuza kadar bir kayıp var. Bunu da peygamberlerin hatırlatıcılığı üzerinden şefkatle uyarıda bulunuyor. İnsanlığın başlangıcından itibaren inkar edenler hep olmuştur. Duyu organları ile yaratıcının algılanamaması, onu inkar etmenin bir gerekçesi olarak ileri sürülmüş. Tabi bu biraz önce arz etmeye çalıştığım sayısız argümandan birkaç örneği üzerinden yapılabilecek basit bir varsayımla ulaşabilecek mantıki ve ruhi, bilimsel ve fenni, hem psikolojik, hem sosyolojik, hem iktisadi, hem bireysel, hem sosyolojik her anlamda gidilebilecek, düz bir mantıkla ulaşılabilecek basit bir çözümün karşısında çok zayıf bir etkinlik. Çünkü göz, kulak gibi organların kullanım alanı sınırlı. Bunlarla insan sadece maddi varlıkları kısmen algılayabilir. Çünkü insan bu dünyada her şeyi görememektedir. Her şeyi duyamamaktadır. Yan odadakileri bile duyamaz. Birkaç kilometre yukarımızda olan uzayı bile göremez. Elimizde bulunan son teknik imkanlarla geliştirilmiş teleskoplarla bile kısıtlı bir alana ulaşabilmektedir görme yetisi. Bu sebeple madde ötesi bir varlık olan kainatın ötesindeki kudreti gözle kulakla idrak etmesi mümkün değil. Ama insan kalbin kulağıyla işitir, ruhun gözüyle görebilir. Yaratıcıya inanma konusunda ulaşabilecek sayısız argüman karşısında insan objektif ve samimi olmalıdır. İbrahim suresinde Allah Azze ve Celle yol haritasını sunuyor. Gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında şüphe mi var? Yoksa onlar yaratan olmaksızın mı yaratıldılar ya da yaratıcıları bizzat kendileri midir? Yoksa gökleri ve yeri yani kainatı onlar mı yarattı? Hayır. Allah'a kesin olarak inanmıyorlar diye Tur suresine geçtiğimiz bir diğer paragraf ile bizleri silkeliyor şefkat ile. Kainatın bir yaratıcısı olduğunu inkar etmek çözümü mümkün olmayan bir probleme sebebiyet verir. Çünkü bu durumda şu üç ihtimal söz konusu olur. Birincisi, kainat yaratılmamıştır. Başlangıcı yoktur. İkincisi, kainat kendi kendini yaratmıştır. Üçüncüsü ise kainat insan tarafından yaratılmıştır.
Kainat yaratılmamıştır dememiz bir çelişki olur. Aksi takdirde şunu iddia etmiş oluruz. Mükemmel şekilde işleyen bir fabrikanın bir ustası, her türlü ayrıntısı düşünülmüş bir bilgisayarın bir mühendisi, fevkalade güzel çizilmiş bir resmin bir sanatçısı olmasa da olur. Kainat kendi kendini yaratmıştır dememiz de kabul edilebilir bir durum olmayacak. Çünkü bu verilen örneklerden hareket edecek olursak, fabrikanın, bilgisayarın ve sanat eserinin kendi kendini meydana getirdiği anlamını ortaya koyar ki, bu durumda da şu akla gelir. Kendisi var olmayan bir şey kendini nasıl meydana getirebilir? Kainat insan tarafından yaratılmıştır demek de ileri sürülen önceki iddialar gibi anlamsız olacaktır. Çünkü insan kendi hayatına bile bütünüyle hakim değildir. Cep telefonlarınızda oynadığınız ya da oyun konsollarında, konsollarında oynadığınız oyunlara bile joystick elinizde olduğu halde tam anlamıyla hakim olamıyorsunuz. Olamıyoruz. Bir futbol oyunundaki çekilen şuta, bir mobil uygulamadaki e, strateji oyununa tam anlamıyla müdahalede bulunamıyorsunuz. Bulunamıyoruz. Ne bu dünyaya gelip buradan göçmesi, ne de biyolojik ve fizyolojik yapısını belirlemesi insanın kendi elinde değil. Görüldüğü gibi kainatın yaratılışıyla ilgili bütün bu iddialar kabul edilebilecek bir tarafı yok. Ancak ve sadece kısmen tribüne oynamaya yarayan, laf geçiştirip dönüştüren söz ve söylemler oluyor. Ateizm, materyalizm, pozitivizm, deizm vesaire sonu izimle biten veya bitmeyen din karşıtı akımlar, insanlığın başlangıcından itibaren çeşitli şekillerde hep var olmuştur. Bunların arasında bulunan materyalizme göre başlangıçta cansız ve hareketsiz bir halde var olan madde değişime uğramış, bir kısmı cansız kalmış, bir kısmı da canlı organizma haline dönüşmüştür. Ayrıca düzensiz bir durumda belirli kanunlara bağlı düzenli bir işleyişe geçilmiştir. Kısaca zaman içerisinde madde herhangi bir yaratıcı müdahale olmadan değişime uğramıştır. Bu iddialar karşısında akla şu sorular gelir. Canlı veya cansız madde olmaya kim karar vermiştir?
Bu tercihi maddenin kendisi mi yapmıştır? Yine basit bir maddeden belirli kanunlara bağlı, birbiriyle son derece uyumlu milyarlarca varlık nasıl meydana gelmiştir? Bütün bunlar kendiliğinden mi olmuştur? Biliyoruz ki samimiyetle sağdakine soldakine kol gözükmek, aykırı gözükmek gibi heyecanlara düşmemek kaydıyla kendi nefsimize, aklımıza ve ruhumuza hitap ettiğimizde biliyoruz ki evrendeki bütün varlıklar en ufak bir aksama olmadan görevlerini kusursuza yakın yerine getirmektedir. Ayarlanmış bir saat gibi bütün evren işlemeye devam etmektedir. Zamanı gelince ağaç yeşeriyor, çiçeğini, meyvesini veriyor. Toprak altındaki tohum mevsiminde çatlıyor. Bitkiler başak çıkarıp ürün veriyor. Kısaca tabiattaki işleyiş, belirlenmiş takvimden en ufak bir sapma göstermiyor. Güneş ısı enerjisini dünyaya gönderiyor. Buharlaşan sular gökyüzüne yükseliyor. Bulutlar bunların nakliyesini, rüzgar bulutları kovalama işini üstleniyor. Sayısız bulut yağmur sularını uçsuz bucaksız kara parçalarına taşıyıp duruyor. Peki, bilinçsiz güneş, toprak, su, ağaç, tohum, bulut, rüzgar ve benzeri bu kadar şuurlu işleyişleri nasıl yapmaktadır? İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans, doktora ve benzeri akademik alana kadar yükselmiş mühendislerin bile bazen hata işleyip yanıldıkları işleyişleri, hayati konumdaki gezegenleri ve galaksileri etkileyecek minimal ince hesapları nasıl yapıyorlar? Bu maddeleri meydana getiren akılsız moleküller bu kadar akıllı ve hesaplı işleri nasıl becerebiliyor? Varlıkları yaratıp yöneten Allah Subhanahu ve Teala'yı hesaba katmadan bunları açıklayabilmek mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetin aydınlığında bugünkü sohbetimizde izinlerinizi arz edeyim. Nahl suresi bal arısı demektir. Bal arısının işleyişteki profesyonelliğinin Allah'ın ona verdiği ilham anlatır. Oradaki onuncu ayetten pasaj alalım.
O Allah Teala ki göklerden sizin için su indirendir. İçilecek su ondandır. Hayvanlarınızı otlattığınız bitkiler de onunla meydana gelir. O Allah geceyi gündüze, güneşi ayı sizin hizmetinize çevirerek vermiştir. Bütün yıldızlar da Allah'ın emriyle sizin hizmetinize verilmiştir. O Allah taze et yemeniz ve takınacağınız süslü eşyayı çıkarmanız için denizi sizin hizmetinize verendir. Gemilerin orada suyu yara yara gittiğini görürsün. Öyle insanlar vardır ki hiçbir bilgiye, hiçbir delile ve hiçbir aydınlatıcı kitaba dayanmaksızın Allah hakkında tartışır dururlar. Bugünlük sohbetimizi burada tamamlayalım. Takipte kalın. Adnan Şensoy web sitesinden YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, X, TikTok ve benzeri bütün sosyal medyalarda ve mecralarda görüşmek üzere. Allah yaratılışınıza koymuş